Çok güzel.
Çok yakışmış Yok gel senin
Çok Sen de öyle.
Bir dakika, bir doğru verin.
yanında.
Ya tamam ya.
Senle bir şey konuşacağım sonra.
Arkadaşlar,
Ay gülmedim ben. Evet. Video çeksene bize.
iki bin on iki iki bin on üç yılının sonuna gelmiş bulunmaktayız. İki yılı acısıyla tatlısıyla tartışarak, gülerek, eğlenerek geçirdik, bitirdik, gidiyoruz. Bu masada toplanmamızın amacı geçmişte yaşadığımız kötü günlerin, iyi günlerin, kötü günlerin unutulup iyi günlerin ise yad edilmesi. Bundan sonraki hayatınızda gerek evliliğinizde, gerek iş hayatınızda, gerek sosyal hayatınızda hepinize başarılar diliyorum. Yolunuzun açık olmasını temenni ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Ağzına sağlık.
Kötü anıları anımsadım da iyi anıyı hiç anımsayamadım.
Değil mi? Ben